Merhaba Aslan Burçları. Bugün kelt açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlarım bu hafta size mesajı nedir? Onunla ilgili kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Kelt açılımı ile ilgili on kart seçeceğim. Bilinen en eski açılım, kelt açılımı. İçinde bulunduğumuz durumla ilgili aslında en detaylı bilgiyi veren e, açılımdır da diyebiliriz. Evet, öncelikle tabii ki içinde bulunduğunuz duruma bakıyoruz. Gündeminiz nedir? Evet, şimdi Kılıç Kraliçesi çıkmış. Şimdi Kılıç Kraliçesi aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, e, manipüle edilemeyen e, bir kadındır. Özgürlüğüne düşkün bir kadındır. Böyle bir kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da buradaki özelliklere sahip olduğunuz bir zaman içerisinde de bulunabilirsiniz. E, isteklerinizi e, ön planda tutmazsınız ya da duygusal davranmazsınız da aklınızı mantığınızı daha çok e, ön planda tutarak e, bazı davranışlar içerisinde olabilirsiniz. Mesela sizden e, bazı isteklerde bulunan kişiler vardır mesela. E, ama siz burada e, o kırılacak ya da e, gücenecek, alınacak diye düşünmezsiniz ya da kızacak diye düşünmezsiniz de e, siz ne istiyorsanız ve sizin mantığınıza uygun olan şey neyse e, bu şekilde davranırsınız. Böyle bir zamanınız olabilir. Onun haricinde tabii ki e, Kılıç Kraliçesi bulutların üzerinde bir kadındır. Eğer bazı konularda karar vermek istiyorsanız bununla ilgili uygun bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Çünkü detaylara hakimsinizdir. Sonucu doğru değerlendiriyorsunuzdur. O yüzden karar vermeyle ilgili olarak tereddüt yaşamayın diyor. Onun haricinde de tabii ki sorumluluklarımız ve işlerimizle ilgili olarak bağımlılık geliştirmememiz yönünde bir mesajı vardır Kılıç Kraliçesi'nin. Yani rehavete kapılmayın diyor burada. Belki de siz rutininizde olan bazı şeylerle ilgili bazı değişikliklerin farkında olmayabilirsiniz. Yani o yüzden bu konularda biraz daha uyanık olmak ya da kontrolcü olmak, sormak, hani bu konularla ilgili E, ya da işte size bir bilgi e, verilmiş olabilir. Siz bunun doğruluğundan e, eminsinizdir. Çünkü güvendiğiniz bir kişi vermiştir mesela o bilgiyi ama siz yine de bunu araştırın. Doğru olup olmadığıyla ilgili olarak hani kendi işinizi kendiniz halledin e, bugünlerde diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, adalet kartı. Şimdi dürüstçe e, belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeniz gereken bir konu ya da bir kişiyle ilgili olabilir bu. E, adalet kartı davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor mahkeme kartında olduğu gibi. E, yalnız burada dürüstlük, açık sözlü olma, e, doğru e, davranışlar içerisinde olma ya da doğruyu söyleme e, konularını kapsıyor. Burada siz belki de bu şekilde davranmayı biraz riskli bulabilirsiniz. Ama e, sonuçlarından korkmayın, bu şekilde davranın çünkü e, sizi üzecek bir sonuçla karşılaşmayacaksınız diyor. Tam tersi, eğer dürüst davranmazsanız burada sizin canınızı sıkacak bazı e, durumlar yaşanabilir. Burada sezgileriniz sizi doğru yönlendirecek zaten, onu dinleyin diyor. Karşınızdaki kişiyi dinleyin, belki de bu kadın da olabilir. E, dinleyin çünkü sizden ne istiyor burada, belki de e, onu e, anlamanız gerekiyor. Ee, yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırabilmek için en azından e, adalet kartı e, dediğim gibi bu tür mesajları veriyor. Bakalım bilinçaltı geri plan konunuz nedir? Bu konuyla ilgili. Şimdi aslında bakın son derece sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişi ya da konularla ilgili olabilir bu. E, kupa onlusu e, dediğim gibi e, hem seviyorsunuzdur, önemsiyorsunuzdur, aynı karşılığı da alıyorsunuzdur. Birbirinize ait hissediyorsunuzdur kendinizi mesela. E, bu sizin aile üyelerinizden biri de olabilir. E, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız da olabilir. Elbette partneriniz de olabilir. E, bu e, şekilde bir e, durum e, söz konusu buradaki bahsettiğim gündeminizle ilgili. E, burada tabii ki size e, tavsiye edilen konu o gruba ait olduğunu hissettirin diyor kupa onlusu. Belki de buna ihtiyaç duyuyor olabilirler. Ya da yani daha mutlu olmak için belki de ya da daha başarılı olmak için işle ilgili mevzularsa mesela bunlar daha başarılı olabilmeleri için belki de böyle bir motivasyona ihtiyaçları olabilir. Bunu ifade edin hem sözlerinizle hem davranışlarınızla diyor.
Bakalım olmasını istediğiniz şey ya da olacak olan potansiyel nedir ona bakalım. Kupa sekizlisi çıkmış. Şimdi bakın, kupa sekizlisi aslında çok istediğimiz, önem verdiğimiz bir konu ya da kişiyi arkada bırakmayla ilgili bir konuyu ifade ediyor. Bundan kaynaklı siz biraz kendinizi üzgün hissediyor olabilirsiniz. Ama burada bir rıza gösterme gibi bir durum söz konusudur. Yani siz anlamışsınızdır, inat etmeyi bırakmışsınızdır, mühim değil demişsinizdir artık. Hani ben çok istiyorum, çok önem veriyorum bu konuya ya da bu kişiye ama sonuç olarak artık anlıyorum demişsinizdir. Burada tabii ki biraz üzgün olmanızın normal olduğunu söyleyebiliriz elbette. Ama bu konuda bilinçli olmanız gerektiğini söylüyor. Kötümser bir bakış açısına sahip olmayın ve depresif eğilim göstermeyin burada. Çünkü yani bu sadece belki de bir kişiyle ya da bir konuyla ilgili olduğu için, yani yine o konuyla ya da kişiyle ilgili de tabii ki olumlu gelişmeler olabilir ama yani onun haricinde de yine sizin mutlaka yine mutlu olacağınız, sizi mutlu edecek şeyler de gerçekleşebilir. Hani burada dediğim gibi kötümser ve sizi depresif bir hale sokacak ruh hali içerisinde olmayın. Bunu, bu konuda ne yapılması gerekiyorsa elinizden geleni yapın diyor. Hani belki de bu üzgün olan tavrınızın artık bitmesini istiyorsunuz. Bunun sonlanmasını istiyorsunuz ya da bu konuyla ilgili belki de olumlu gelişme olmasını bekliyorsunuz. Ama tabii bu kart, bu beklentiniz gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi, bununla ilgili net bir şey söylemiyor. Diğer kartlarımızda bakacağız ona. Peki yakın geçmişe bir bakalım. Evet, yakın geçmişte bakın bir fırsatla karşılaşmışsınız aslında bu konuyla ilgili olarak. Ee, ve tabii bu sizin belki de çabalayarak e, elde ettiğiniz, yani size sunulmamıştır. Bu siz çabalamışsınızdır ve bu fırsatla karşılaşmışsınızdır. Ya da en azından gittiğiniz yerde e, bu fırsatla karşılaşmışsınızdır ve e, sonuçları da gayet güzel olmuştur. Aynı zamanda tabii ki e, ilişkilerde mesela güven ve barışın e, egemen olduğu diyelim e, bir zamanınız da olmuş olabilir bu konularla ilgili olarak. Ve belki de bu fırsatla ilk karşılaştığınızda size çok küçük bir fırsat olarak da gelmiş olabilir. Yani bu benim ne işime yarayacak şimdi da demiş olabilirsiniz. Bir beklentiniz olmayabilir o noktada ama yani bunun aslında büyük bir fırsat olduğunu da görmüş olabilirsiniz. Burada zaman içerisinde istikrarlı bir şekilde büyüyen bir fırsat potansiyeli vardır tılsım aslında.
Gelelim yakın geleceğe. Evet, bakın yakın gelecekte kupa üçlüsü çıkmış. Oldukça sevineceksiniz gibi gözüküyor burada. Ee, şimdi burada güzel bir haber alabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle ya da sevdiğiniz bir konuyla ilgili haber alırsınız ve buna çok sevinebilirsiniz. Aynı zamanda bir kutlama da demektir tabii ki. Sevdiğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz ve e, belki de bu güzel gelişmeyi kutlarsınız. E, öyle bir durum da söz konusu olabilir. Tabii burada aynı zamanda eğer sizin bir düşünceniz, bir planınız e, ya da duygularınız da olabilir. E, Bunlar söz konusuysa eğer içinizde tuttuğunuz bir süredir çevrenizdeki kişilerden fikir almanızın son derece faydalı olacağını söylüyor. Çünkü onlar değişik bakış açılarıyla aslında buna bir katkıda bulunacaklar. Çok daha güzel bir hale gelecek bu. Mesela bir ilişkiniz vardır ve artık çevrenizdeki insanlara bunu söylersiniz mesela. Bununla ilgili oldukça uygun bir zamandır diyor mesela kupa üçlüsü. Ya da dediğim gibi planlarınız, yapmak istediğiniz şeyler de olabilir. O konularda da oldukça büyük katkısı olacak diyor. Yani bir e, duygusal ilişkinizi açıklama yönündeyse de etrafınızdaki insanların da çok sevineceğini, çok mutlu olacağını, buna e, olumlu dönüşler olacağını da söylüyor. Evet, gelelim buradaki kartlarımıza. Bunların da sırasıyla gerçekleşeceğini varsayıyoruz. E, ama tabii ki her bir kartın da bir anlamı olacak. Mesela ilk kartımızda burada sizin bugünlerde sahip olduğunuz karakteriniz, özellikleriniz nelerdir? Onları da görmüş olacağız. Kupa dörtlüsü çıkmış. Evet, siz biraz küskün görüyoruz burada. Yani siz biraz tadınız tuzunuz kaçmış olabilir bugünlerde. İstediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmuştur ama hayal ettiğiniz gibi olmamıştır ya da olmuştur fakat sonucunda alacağınız mutluluğun ya da rahatlamanın, keyfin o şekilde olacağını düşünmüyordunuz mesela. Hani sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Böyle bir durum söz konusu olmuş olabilir ve biraz dediğim gibi kendinizi biraz ağır bir hava var üzerinizde gibi hissediyor olabilirsiniz bugünlerde. Bakın burada da aynı şekilde bilinçli olun. Bu konuda, bu konularda demek ki biraz yani karamsar olmaya ya da depresif eğilime biraz meyilli olabilirsiniz belki de. Bilinçli olun, dikkatinizi başka şeylere verin, işinize, sorumluluklarınıza verin. Bu ağır havayı dağıtmak için ne yapılması gerekiyorsa bunu yapın. Çünkü gün geçtikçe bu ağır hava daha da ağırlaşabilir. İçinden çıkması çok daha zor bir hal alabilir diyor. Halbuki bakın burada güzel gelişmeler de var. Bunlara odaklanın mesela.
Çünkü bu noktada bakın, siz bu noktada kalmaya devam ettiğiniz sürece sizin önünüze çıkacak birçok fırsatı da kaçırıyor olabilirsiniz. Sizi mutlu edecek ya da işle ilgili konularsa sizi başarıya götürecek aslında fırsatları da gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Değerlendiremiyor olabilirsiniz bu tatsızlığınız sebebiyle. Bakalım dışarıdan siz nasıl görülüyorsunuz? Ayrıca onu da görmüş olacağız buradan. Evet, siz biraz evet dışarıdan biraz üzgün gözüküyorsunuz. Neden kaynaklı? Kendinizi yalnız hissetmekten kaynaklı bir üzüntü yaşıyorsunuz gibi gözüküyor burada. Ya da mesela kendinizi ifade etmişsinizdir, duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşmışsınızdır ama anlaşılamamışsınızdır. Bundan kaynaklı bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Burada da yine ümidinizi koruyun. Bugünler geçecek, cesur olun diyor. Hiçbir şekilde yalnız kalmaktan, anlaşılamamaktan, bunlardan korkmayın diyor. Yani siz istedikten sonra her türlü durumun içerisinden çıkabilirsiniz aslında. Bu potansiyelinize güvenmeniz gerekiyor diyor. Ya da anlaşılamıyorsanız bir daha bir daha kendinizi anlatabilirsiniz. Ya da biraz değerlendirmesi için, sizin de biraz daha kendinizi toparlamanız için mesela zaman ayırabilirsiniz kendinize, ama cesur olmayı ve ümidinizi korumayı unutmayın diyor burada. Peki, üçüncü kartımızda umutlarımız, umutlarımız, korkularımız neler? Ayrıca onu görmüş olacağız. Evet, Tılsım Kraliçesi çıkmış. Şimdi Tılsım Kraliçesi burada bir saraylı kart çıktığı için belki de sizin umudunuz, korkunuz e, bu kadın üzerinde toplanmış olabilir. E, nasıl bir insandır Tılsım Kraliçesi? Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, dürüst, sabırlı, e, uyumlu, e, yumuşak tavırları olan bir kadındır. E, dediğim gibi bu kadınla belki de hep bir arada olmak umudunuz olabilir ya da işte istediğiniz gelişmelerin olmaması, belki de ayrılmak vesaire. Yani bunlar da sizin korkunuzu oluşturuyor olabilir. Onun haricinde tabii ki burada sizin olmasını istediğiniz bir şey de var. Mesela bununla ilgili bir umut, korku burada da yoğunlaşmış olabilir. Siz zaten bu şeyin olacağını biliyorsunuzdur. Yani bundan eminsiniz. Mesela bir şey satın alın, almış da olabilirsiniz burada. Bir şeye sahip de olmuş olabilirsiniz. Yani mutlaka bir kişi ya da duygusal konular vesaire bunlarla ilgili olmak zorunda değil. Ee, ve ama bununla ilgili olarak da bir sabırlı bekleyiş içerisinde olmanız gerektiğini de biliyorsunuzdur. Mesela bunun e, hani sizin elinize ulaşmamasıyla ilgili belki de bir e, korkunuz olabilir ve tam istediğiniz şekilde elinize ulaşması, mesela bunun e, umut ediyor olabilirsiniz.
Ya da işte bu olmasını istediğiniz şeyle ilgili olarak o zamanın gelmesi konusunda bir umudunuz vardır ve dediğim gibi olmaması da sizin korkunuz olabilir. Evet, burada yani sizin aslında bu hani olmasını istediğiniz ya da buradaki konularla ilgili olarak size verilen tavsiye sabırlı olmak aslında. Yani aceleci tavırlar size kazandırmayacak burada. Sabırlı olun diyor Tılsım Kraliçesi. Evet, gelelim son kartımıza. Burada sizin muhtemel geleceğinizi göreceğiz. Şimdi kelt açılımı olduğu için aslında burada size sormam gerekiyor. O kartı görmek istiyor musunuz diye. Ama burada ben bunu yapamayacağım tabii ki. Açacağım o kartı. Ama siz eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, değnek kralı çıkmış. Şimdi değnek kralı kırk yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Ee, tıs, e, tabii ki değnek kralı dürüst, içten, sosyal, lider özellikleri olan e, bir kişidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. E, size e, bazı konularda yardımcı olabilir. E, ya da tabii ki buradaki özellikleri göstereceğiniz bir zamanınız da olabilir sizin. E, oldukça hareketli, sosyal olacağınız zamanlar e, olabilir. Dürüstlüğü ön planda tutacağınız e, bir zamanınız olabilir. E, onun haricinde bakın, eğer sizin bazı istekleriniz ya da yapmak istediğiniz e, bir e, hayata geçirmek istediğiniz bir planınız vesaire varsa e, bununla ilgili olarak çevrenizdeki kişilere bunları söyleyin, e, buna uyacaklar diyor. Yani bu konuda son derece şanslı bir zamanda olacaksınız. Hani isteklerinizi geri planda tutmak ya da başkalarına destek e, vermek gibi bir durum değil burada. Siz ne istiyorsunuz? Bunu söyleyin ve çevrenizdeki insanlar buna uyacaklar. Sizin peşinizden gelecekler diyor. Evet, onun haricinde tabii ki keyifle geçirilecek zamanları da işaret eder. Belki de e, gelecek kaygısı olmadan e, sadece bulunduğunuz anın, bulunduğunuz yerin e, hani e, tadını çıkararak e, sorumluluklarınız, işleriniz, yani bunları düşünmeden geçireceğiniz güzel bir zamanınız da olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Güç kartı çıkmış. Şimdi belki de bakın bir fikir ayrılığı yaşanabilir bir kişiyle ya da size bir teklifte bulunulabilir.
Yani burada size belki de bu biraz gereksiz gelebilir, mantıksız gelebilir aslında. Ama size diyor ki burada egonuzu bir tarafa bırakın ve anlaşma yolunu tercih edin. Ilımlı tavırlar içerisinde olun, yumuşak tavırlar içerisinde olun burada diyor. Eğer bu şekilde davranırsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz diyor burada. Hani içiniz rahat olacak çünkü bir iç huzuru, ben olması gerekeni yaptım zaten diyeceğiniz, bundan kaynaklı kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir zamanınız olacak. Aynı zamanda tabii ki bu güç bu muhatap olduğunuz kişinin gözünde de aynı şekilde gerçekleşecek diyor. Size olan sevgisi, saygısı artabilir burada. Ondan dolayı burada dediğim gibi egonuzu bir tarafa bırakabilin ve buradan kazançlı çıkın diyor. Evet, gelelim en son olarak bilge kartların size bu hafta için verdiği mesaja. Aklı mantığı kullanarak davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sende işe yarıyor mu test et. Belki de ne hissettiğini ifade etmen gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.